Kul mâ es'elukum aleyhi min ecr. De ki ona karşı, yani Kur'an'dan, o azim haberden dolayı sizden bir ecir istemiyorum. وَمَا اَنَ مِنَ الْمُتَكَلِّف۪ينَ. Ben o tekellüfçülerden de değilim. Kendinden olmayan bir şeye özenerek tekellüf ve tasannu ile satmaya çalışan müddeilerden değilim.
Yani ille de her konuda bir şey söyleme gibi. Nitekim sihahta vardı Seyyidina Hazreti Ömer Abese Sure-i Cellesindeki ebben kelimesine gelince ne manaya geliyor diye minberde kendi kendine orada azıcık bir şeyler ortaya koyuyor da sonra bu ayeti okuyor, vazgeçiyor. Kul ma eselüküm aleyhi min ecr ve ma ene minel mütekellifin diyor. Allah diyor eb demiş, eb ebdir yani neyse. Evet. Belki abese gelir mi gelmez mi bilemeyiz de orada. Yine de baştan da bakabilirsiniz yani.
Yani böyle ciddiyetim, samimiyetim malumunuzdur. Yok yere nübüvvet iddia etmeyeceğimi, Kur'an'ı uydurmaya kalkışmayacağımı teslim etmeniz lazım gelir.
Yani siyaset yapmayacağımı, ille de birilerine cevap yetiştirme gayretine, sun iliğine girmeyeceğimi bilmeniz lazım. Biz öyle şeye girmeyiz. O ona laf yetiştirecek, o ona laf yetiştirecek falan öyle değil. Biraz o demek yani. Yakıştırma şeyler. Nefsini müdafaa. İlle de her şeyi biliyorum diye mutlaka. Her konuda mutlaka kalkıp bir şeyler söylemeye durma. O demek. Tekellüf odur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem size ehli cenneti haber vereyim mi? Buyurdu. Bela ya Resulallah dedik. Buyurdu ki humur ruhamâ'u beynehum. Onlar aralarında merhametli olanlardır.
Muhammedur Resulullah ve lezine ma'aşiddâ alel küffar ruhamâ beynehum.
Size ehli narı haber vereyim mi? Bela ya Resulallah dedik. Buyurdu ki humul âyisûnel qânitunel kezzâbûnel mütekellifûn. Onlar yese düşenler, ümidi kesenler, yalancılar, tekellüfçü olanlardır. Mütekellifinin alameti de Beyhaki'nin Şuabul İman'da İbn Münzir'den tahricine göre 3'tür. Kendisinin fevkinde olan kimse ile yarışmak ve yetişemeyeceği şeye el sunmak ve bilmediği şeyi söylemek. Sahihayn'de varid olduğu üzere İbn Mesud radıyallahu anh demiştir ki: Ey insanlar! İçinizden her kim bir ilim bilirse söylesin. Bilmeyen de Allahu alem desin. Allahu Teala Resulüne şöyle buyurdu: Kul ma es'elukum aleyhi min ecrin ve ma ene minel mütekellifin.
Abese suresinde Elmalı Hazretlerinin ifadesi. Hazreti Ömer radıyallahu anh minberde فَاَنْبَتْنَا ف۪يهَا ayetinde ebben kelimesine kadar okumuş. Bunların hepsini biliyoruz fakat eb nedir demiş. Sonra elindeki asayı kırmış atmış ve demiştir ki hayat-ı ilahiyeye kasem ederim ki bu tekellüftür. Ey Ömer'in anasının oğlu radıyallahu anh, ebben ne olduğunu bilmesen ne olur? Bu kitaptan beyan olanı talep edin ve onunla amel eyleyin. Bilemediklerinizi de Rabbinize havale edin.
Tefsirlerde ebbenle alakalı şeyler söyler. Burada tefsir yani tevil onlar. Hayvanların yiyeceği şeyler, hem hayvan hem insanın yiyeceği şeyler olabilir de. Asıl net olarak tek kelimeyle ifade edeceğimiz bir şey, Hazreti Ömer Efendimizin orada bizi de o türlü tekellüflere girmeden men etmeye matuf beyan, o da çok latif yani. Hazreti Ömer gibi zeki, kararlı, aynı zamanda halife-i ruhi zemin, bir hakkın emirül müminin. Orada çok rahat. Ne olur yani? Biz de keşke böyle olsak yani. Birisi hafif böyle, o kendi kafasına göre dönüyor yani. Yanlış dediği şeyden dönüyor. Hafif böyle bir işaret alsak ya aklım vermez benim yani bu meseleye. Yanlış adım atmışım, vazgeçtim ben ondan desek yani. İnanın çok problem hallolur. Evet, ben biliyorum diyen cahilin ta kendisidir. Men demişler eskiler Arapça. Men kâle ene alim fehuve cahil. Ben biliyorum diyen cahilin zil zurna serserisidir.
Zemahşeri bu yorum hakkında Hazreti Ömer'in bu sözünden Kur'an'ın manisini tetebbü ve müşkilatından bahseylemekte nehi var gibi görünse de ona zahip olmuş değildir. Lakin onların en büyük himmetleri amele masruftu. Amel edilmeyecek bir şey bilmekle uğraşmak onlarca bir tekellüftü. Onun için şunu anlatmak istemişlerdir ki ayetin sevki insana taamıyla imtihan ve şükrüne davet esası üzerinedir.
Bazılarını iştirak ederiz.
Böyle çok ihtimale açık yerlerde bu tür ihtimaller üzerinde düşünmek, ders almak mı önemli, yoksa bir daha doğru olabilir, biri doğru olabilir, diğeri olmayabilir diye.
Evet, şimdi bazı şeyler var yani mesele diyelim enbiya ise, bir veli ise bunların konumlarını da böyle bir gez göz arpacık gibi nazar itibarı alarak tevil ve tefsiri ona bina etmek lazım yani. Mesela bir kelimelerin ifade ettiği, bir müstetbatı terakibin ifade ettiği şey vardır. Sözün mecmun ifade ettiği şey vardır. Bir de o söze konu olan zatın durumunun esas o mevzuda yönlendirmesi vardır, önemli. Enbiya-i İzam'ı ele alırken velilerde biraz daha rahat hareket edebilirsiniz. Bizim gibi sıradan insanlar olunca normal, zahiri kelimat ne diyorsa meseleyi ona bina edebilirsiniz. Zannediyorum tefsirlerde genelde bu sofiler biraz dikkat ederler de ona. Meseleleri kelimelere yüklüyorlar.
Kelimeler de herkesin hakkına riayet etmeyebilir. Yani kelime. Onların bazen yaralayıcı yanları da olabilir. Zaten kelime de esas kelimden gelir. O da yaralama demektir. Cirahatu sinan ile heltiyam ve la yeltamu macerahel lisan.
وَمَا أَنَا مِنَ الْمُتَكَلِّفِينَ. Mütekellif bir şeyin ehli değil de o vasıflarla muttasıf olmaya çalışan, sun'i yapan demektir.
Ve mâ ene minel mütekellifinle ilgili olarak haşa nübüvvete ehil olmayıp da onu intihal eden birisi değilim.
O tevcihlerden biri olur yani. Olmadık bir şeyi böyle tekellüflü, öyle görünüyor gibi bir tavır içinde değilim demek. Herkese bakan yanıyla farklılık arz eder. İşte Hazreti Ömer Efendimiz bir tevilde diyor burada. Siz de kendi bulunduğunuz konum itibariyle üzerinize aldığınız vazifeler açısından aynı şeyi düşünebilirsiniz. İlle de bir şey üzerinize aldığınızda her şeyi biliyor, her şeyi yapabilir gibi görünme bu tekellüftür.
Ve mâ ene minel mütekellifin. Mütekellif tasannuda bulunan, bir şeye kendinde olmadığı veya ehli olmadığı halde öyleymiş gibi göstermeye çalışan kimsedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da muhataplarına sizler benim haşa tasannu yapmadığımı ve bende hakikati olmayan bir şeyi iddia etmediğimi kesinlikle biliyorsunuz. Şimdi nasıl olur da nübüvvet ve Kur'an gibi yüce şeyler hakkında böyle bir duruma düşeceğimi düşünürsünüz? Bilin ki size söylediğim şeyler kesinlikle hakikattir.
El Camiu li Ahkamil Kur'an Kurtubi Hazretleri Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma es'elukum aleyhi min ecrin ve ma ene minel mutekellifin. Ben bir şeyler uydurmak için kendimi zorlamıyorum ve emrolunmadığım şeyleri uydurup söylemiyorum şeklinde açıklamış. Abdullah İbni Mesud Hazretlerinden rivayet edildiğine göre bilmediği şey hakkında kendisine soru sorulan bir kimse bilmiyorum desin ve tekellüfe kaçmasın. Çünkü onun bilmiyorum demesi dahi bir ilimdir.
İmam Malik'e 40 küsür mesele sormuşlar ya. Herhalde 30 küsürüne bilmiyorum demiş. En büyük ilim bu, bilmiyorum demek. Kendini insan bilmiyorum demeye alıştırması lazım. En azından bunu bilemiyorum. Günümüzün insanı ilim ufku çok engin, her şeyi biliyorlar. Fakat herkes çok farklı farklı her şeyi biliyor. Onun için biri diğerini cehaletle itham ediyor, suçluyor. O da onu, o da onu, o da onu.
Epey karışık yani.
Son olarak وَمَا أَنَا مِنَ الْمُتَكَلِّفِينَ, sizi davet ettiğim bu şey doğruluğunu anlama hususunda ileri derecede bir takım külfetlere girmeye gerek olmayan, aksine doğruluğuna aklı selim ve fıtrat-ı selimin şehadet edeceği bir dindir.
İnsanlar da böyle hep yaptıkları şeyleri isabetli görmemeliler. Yanlış şeyler yaptıklarında bile kendilerine göre bir kısım makul mahmiller bularak kendilerini mazur gösterme şeylerine girmemeliler. Yanlıştan geriye dönmesini, bilmedikleri şeyde iddiaya kalkmamaları, demagojilere girmemeleri gibi şeyler.